Merhaba İbrahim Bey, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Bugün NLP'nin gerçekte ne olduğunu, doğru bilinen yanlışlarını konuşacağız. Hazır mısınız?
Evet.
İlk sorum geliyor o zaman. NLP nedir?
İlk NLP'yi duyduğum zamanlar, çok uzun yıllar önce hatırlamıyorum. NLP ne diye bir araştırmıştım. Ama araştırırken ne olduğunu anlayamadığım bir şey. Sadece eğitimlerini alan insanların belki bir şekilde anlatabileceği bir şey ama onları dinlediğin zaman da ne olduğunu çok anlayamıyorsun. Ben bu videoda NLP'nin tam olarak ne olduğunu anlatacağım. Önce kelime anlamına bakalım. Neurolinguistic Programming. Yani Türkçesi nörolinguistik programlama. Bir şey ifade ediyor mu senin için bunlar?
Hayır. <laughs>
Etmiyor. Birçok insanın aklına da hemen bu. Tamam, NLP, nörolinguistik programlama diyorsunuz ama nedir bu? Hemen açıklıyorum. Çok basit bir şekilde açıklıyorum. Kelime anlamı bir şey vermediği için bu yöntemi kimler bulmuş, neden bulmuşlar ona hemen bakıyoruz. Richard Bandler ve John Grinder diye iki adam var. Bunlar NLP'nin kurucuları olarak bilinirler. Richard Bandler aslında bir matematik öğrencisi. John Grinder ise bir dil bilim profesörü. Dillerle ilgili. Bandler, Gestalt terapinin kurucusunun bir işini alıyor. Kitaplarını düzenleme mi, metinlerini düzenleme mi, ses kayıtlarını düzenleme mi tam bilmiyorum ama onun bir işini yapıyor. Ve o işleri düzenlerken bir şey dikkatini çekiyor. Çalışma sistemini aslında öğreniyor ve etrafındaki arkadaşlarına deniyor. Bir bakıyor ki aa evet ben de fayda sağlayabiliyorum insanlara. O zaman diyor ki bunu yapabilmek için psikolog veya psikiyatr olmaya gerek yok. Bunun bir sistematiği var. İnsan beyninin çalışmasının bir sistematiği var. Ben bunu daha böyle anlaşılır bir hale nasıl getirebilirim? Hocasına gidip John Grinder'a şunu söylüyor. Ben bunu denedim. Böyle sonuçlar aldım. Seninle bunu bir sisteme oturtabilir miyiz diye konuşuyorlar. Onun da aklına yatıyor. Beraber bir işe koyuluyorlar. Bu sistemi oluştururken de ne yapabiliriz diyor. Zaten başlarken Gestalt terapisinin kurucusunun yöntemlerini kullanarak bu fikri bulduğu için biz diyor ki bu işin ehilleri kimlerdir? Onları önce bir tespit edelim. Veya zaten bildikleri adamlardır. 3 kişi var. 3 kişi temel alarak bu işe başlıyorlar. Bir tanesi Milton Erickson. Hipnoz videosunda Milton Erickson'dan nasıl bahsetmemişiz? Ben izledikten sonra inanılmaz bir şoka uğradım ve nasıl olur? Milton Erickson, burada hipnozla ilgilenen arkadaşlara da söylüyorum. Belki bilmiyorsunuzdur da umarım biliyorsunuzdur. Milton Erickson hipnozun babasıdır. Yani direkt hipnoz değil de konuşarak terapik hipnozun babasıdır. Bu konuda çığır açmıştır. Milton Erickson'ı alıyorlar. Fritz Perls, Gestalt terapinin kurucusu, onu alıyorlar. Gülüyorsun, gülme. <laughs> Telaffuzu zor bunların. Bir de şey var, Virginia Satir. Bu da aile terapisinde çok isim yapmış biri. Bunlar işin böyle hikayesel kısmı. Ben sana açıkça ne yaptıklarını söyleyeyim. İşe yarayan terapileri alıp, çalıp, kopyalayıp bir sistem oluşturmuşlar aslında.
Nasıl yani İbrahim Bey?
NLP bu. Az önce söylediğim gibi adam Gestalt terapiden bulduğu teknikleri alıp insanlara uygulayınca aa bu demek ki uygulanabilirmiş deyip bu sefer biz kimlerden kopyalayabiliriz diyerek böyle bir kopyalama çalma sistem aslında NLP. Ama bunu nasıl pazarladıklarını internette araştırarak görebilirsiniz. Bir sistem bile değil, yöntemleri alıp bir çatı altında toplama diyebiliriz aslında.
Hangi yöntemleri?
İşe yarayabilen her şeyi. Az önce bu bahsettiğim 3 üstadın yöntemlerini alıp birer birer işe yarayanlarını, çalışanlarını alıp bu çatı altında insanlara anlatma. NLP bu.
NLP nerelerde kullanılır?
NLP 20 maddeden oluşur, 30 maddeden oluşur diye bir şey olmadığı için NLP'ye istediğin eklemeleri yaparak aslında hayatın bütün alanlarında da kullanabilirsin. Ha ben bunları söylerken bu arada NLP işe yaramıyor gibi bir şey oluşmasın. Evet, sistem çalıntı belki, adapte edilmiş diyelim. Ben kendi çalışmalarımda da seanslarımda da NLP'nin birçok tekniğini, yani NLP de değil aslında ama NLP tekniği diye bize anlattıkları için NLP'nin birçok tekniğini ben de kullanıyorum. İnsan ilişkilerinde çok kullanılır, duygu kontrolünde kullanılır, satış pazarlamada çok kullanılır. Bir kişisel gelişim konusunda dünyayı belki insanları daha iyi anlamak, onlara derdini daha iyi anlatabilmek, gerekiyorsa belki manipüle etmek konusunda her zaman başarılı olmasa da bu tür şeylerde işe yarayabilir.
NLP bilim mi, teknikler bütünü mü yoksa kişisel gelişim mi?
Teknikler bütünü diyebiliriz. Az önce de anlattığımın bir aslında özeti soru olmuş. Teknikler bütünüdür.
NLP ile bir insanın düşünceleri kontrol edilebilir mi İbrahim Bey?
NLP ile insanların düşüncelerini kontrol edemezsin. Dediğim gibi hangi teknikleri kullandığına bağlı. NLP'nin kendi çatısı altındaki tekniklerden hangilerini kullandığına bağlı biraz. Yani belki manipüle etmek konusunda bunu iyice öğrenip çok ustalaşırsan insanları manipüle etmek konusunda başarılı olabilirsin.
Bir de az önce hipnoz demiştiniz. Hipnozla NLP arasında nasıl bir ilişki var?
Zaten ortaya çıkış noktası az önce anlattığım gibi Milton Erickson'ın çalışma şeklini. Bunlar aylarca belki yıllarca çalışıyorlar. Bu yöntemleri artık nasıl yapıyorlar detayını tam hatırlamıyorum ama yani bir ajan titizliğinde belki eğitimlerine katılarak, belki danışanlarıyla konuşarak, belki birer seans alarak adamın neler yaptığını, nasıl yaptığını iyice öğrenip bunu sistematik bir hale getiriyorlar. Yani hipnoz aslında NLP'de kullanılan tekniklerden bir tanesi diyebiliriz. Bu arada Milton Erickson hipnozu farklıdır. Bu televizyonlarda gördüğün, YouTube videolarında gördüğün hipnoz gibi değildir. Milton Erickson'ın hipnozu şöyledir. Seninle terapi seansında konuşurken aslında buna şey derler, hatta Ruslar şey der, Erickson hipnozu derler. Ericksonovski hipnoz. Yani bu onun yöntemidir. Burada direkt hipnoz yoktur. İnsanı konuşarak ikna etme, insanı konuşarak hipnoz etme yöntemini kullanmıştır Milton Erickson. NLP'de de onun hipnoz teknikleri kullanılır.
NLP ile alışkanlıklar gerçekten değişebilir mi?
Alışkanlıkların değişebilmesi için sadece NLP değil. Önce senin bir çaba, bir istek göstermen gerekir. Bunu NLP'siz de yapabilirsin, NLP ile de yapabilirsin. Ama NLP'yi kullanarak belki daha hızlı bir şekilde yaparsın.
NLP'ye neden bu kadar çok karşı çıkan var peki İbrahim Bey?
NLP'nin neden bu kadar çok karşı çıkanı var? Öncelikle ne olduğunu anlamak ve anlatabilmek biraz zor. Herkese böyle mucize bir yöntemmiş gibi anlatılır. Her şeyi çözebildiğini, hatta mesela şey de vardır yani insanların yalan söyleyip söylemediğini, şuraya bakıyorsa yalan söylüyor, buraya bakıyorsa doğru söylüyor. Aynı zamanda bir yalan dedektörü uzmanı olarak şunu da söyleyebilirim. Yalanın tespitinde kullanabileceğim bir şey değil aslında. NLP çok dağınık. Bir teknikler bütünü, bir yöntemlerin kümesi olduğu için NLP nedir dediğin zaman sana anında böyle anlatılabilecek bir şey değil. Çok karışık geliyor insanlara. Çok fazla vaat var içinde. Yani mucizevi bir yöntemmiş gibi, aslında yöntem olmamasına rağmen mucizevi bir metodmuş gibi insanlara lanse ediliyor. Faydaları tabii ki var ama pazarlandığı şekilde değil. Bazı yöntemleri çok hızlı çalıştığı için bazı insanların işine de gelmiyor olabilir. 10 seansta çözebileceğin bir problemi NLP'nin bir tekniğini kullanarak tek seansta çözdüğün zaman bu insanların hoşuna gitmeye de biliyor. Bilimsel olmadığını da savunurlar. O bilimsel olup olmadığını, hangi yöntemin bilimsel olduğunu, hangisinin olmadığını, hangi yöntemlerle nasıl karar verdiler, hangi deneylerle bunları yaptılar. Bunları tabii çok uzun uzun detaylı detaylı konuşmak gerekir. Böyle diyebiliriz yani.
NLP insanları manipüle etmek için mi kullanılıyor?
Yani NLP özellikle manipülasyon için bulunmuş, kurulmuş bir şey değil. Ama manipüle ederken kullanabilirsin.
NLP'yi öğrenen biri karşısındaki insanı daha kolay etkiler mi?
Yani elbette bu işe yarayacaktır ama böyle ben NLP öğrendim herkesi kandırırım, ben NLP öğreneyim herkesi manipüle ederim, öyle bir şey yok tabii ki. Her şeyi bir sistematiğe oturtmak gerekir. Yani eğer bunu satışta kullanacaksan hangi anlamda sorduğuna da bağlı. Eğer bu satış pazarlamadaysa bununla ilgili zaten NLP'nin üzerine eklenmiş birçok teknik de olduğu için evet başarılı olabileceksindir belki. Ama insan ilişkilerinde ne derece bir insanı etkileyebilirsin, kendi yanına çekebilirsin? Bunlar çok geniş.
Yüz yüze mi olması gerekiyor yoksa telefondan da NLP uygulanabiliyor mu?
Yo, uygularsın.
Çok geniş bir alan.
Dediğim gibi yani içinde çok fazla teknik barındırdığı için her yöne çekebilirsin aslında.
Herkese peki aynı etkiyi mi gösteriyor İbrahim Bey?
Hayır, hayır. Yani manipüle edilebilen insanlar var. Sıfır manipüle edilen insanlar var. O yüzden herkes de aynı etkiyi göstermez tabii ki.
Peki iyileştirici etkisi de var diyoruz.
İyileştirici etkilere girersek orası çok daha karışık. Yeni Alman tıbbı videosunu paylaştım. Instagram'da çok iyi izlendi. Şu an 300 binde, 2 günde 300 bin izlendi. Oradaki yorumların birçoğunu sildim. İnsanlara yeni bir şeyleri anlatırken eğer bu hali hazırdaki bir çarkı da etkiliyorsa bunun birçok böyle karşı çıkanı olabilir. Para kaybedenler, aklına yatmayanlar, alışkanlığının dışına çıkmak istemeyenler. İnsanlar bir şablon halinde yaşarlar. Doğarsın, büyürsün, ailen seni nasıl yetiştirmişse o şekilde yetişirsin. Sana yüklenilen kabullenişler, sana yüklenilen fikirler, görüşler, onların ışığında ilerlersin. Onların yöneltmesiyle hayatını yaşarsın. Ama yeni bir şey çıktığı zaman buna her zaman karşı çıkanlar olacaktır. Bunu benimseyenler de olacaktır. Öyle.
Biri bana ne yaptığında NLP diyebiliyorum. Veya
O bak çok güzel aslında bir şey söyledin. Elle tutulur bir şey değil NLP. Mesela hipnoz daha elle tutulur bir şey. Hipnozda oturduğun zaman mesela şey diyebilirsin.
NLP'de ne
Gel ben seni hipnoz edeceğim diyebilirsin. Ama gel ben sana NLP uygulayacağım diyemiyorsun. Mesela NLP'den biraz örnek verelim. NLP tekniklerinden bir tanesine raport derler. Yani Türkçesi var mı bilmiyorum. Raport ne demektir? Karşındaki kişiyle bir bağ kurup onun hissettiğini hissetmek. Onunla aynı hareketleri yapmak. Ama mesela raportu özellikle Benim hocalarımdan birçoğu raportu şeylerde kullanırlar, terapilerde kullanırlar, seanslarda kullanırlar. Çünkü karşıdaki insanla aynı frekansa sabitleniyorsun. Bu şekilde daha iyi fayda sağlayabiliyorsun. Ama gel ben sana raport uygulayayım dediğin zaman bunun bir şeyi yok, bunun bir karşılığı yok.
Örnek veriyorum. Ben NLP öğreneceğim. NLP hakkında ders alacağım. Bu derste ne anlatılıyor?
Bu da NLP'nin aslında çok iyi anlatılamamasının sebeplerinden bir tanesi. Ben NLP derslerine başladığım zaman kimden öğrenmem gerekiyor diye araştırmaya başladığım zaman bir baktım ki bunların hepsini Rusya'da aldım zaten biliyorsun. NLP konusunda çok ünlü 3-5 tane isim var. Ama hepsinin eğitimine bakıyorsun. Çok farklı konu başlıkları, çok farklı içerikleri var. NLP'de az önce anlatmaya çalıştım. Belki anlatabildim, belki anlatamadım. O sistematiklik yok biliyor musun? Mesela hipnoz diyelim ki hipnozu anlatıyorsun. Hipnozda diyorsun ki hipnoz şudur. Böyle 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 yapılır. Teoriyi anlatırsın. Pratikte de gösterdim, bitti. NLP'de de aslında elle tutulur birkaç tane teknik var. Onlardan istersen biraz ilerleyelim. En çok kullanılan belki tekniklerden bir tanesi çapalama denilen bir şeydir. Sen de deneyebilirsin. Hayatında çok mutlu olduğun bir anı düşünüyorsun ve o anı düşünürken de diyelim ki şuraya böyle baskı uyguluyorsun. O düşünceyi bu harekete çapalıyorsun ve kendini kötü hissettiğin zaman, yorgun hissettiğin zaman, üzüntülü hissettiğin zaman yine aynı noktaya böyle baskı uygulayarak o şey duyguları, o pozitif duyguları böyle tekrardan çağırmaya çalışıyorsun. Bazen yarıyor, bazen yaramıyor. Ama elle tutulabilir bir örnek verdik mesela. Tam ismi aklıma gelmiyor ama yaşadığın herhangi bir kötü anıyı, kötü bir olayı bir televizyon ekranında izleyip önce normal başından sonuna kadar izliyorsun. Bir film gibi. Bilgisayarda nasıl YouTube videosu açıyorsan o anıyı böyle zihninde başlatıp izliyorsun. Küçük bir ekranda. Daha sonra o görüntüyü siyah beyaz izlemeye başlıyorsun. Zihninde tekrar onu siyah beyaz yapıp o şekilde izliyorsun. Daha sonra onu 2x hızlandırarak, 4x hızlandırarak, 8x hızlandırarak oynatıyorsun. Sonra tersten oynatıyorsun. Olayın sonundan başlayıp başlangıcına gelmesini. Bunu böyle zihninde yaptıkça göreceksin ki sen de deneyebilirsin. Herhangi bir olayla yapabilirsin. O olayın sende yarattığı duygular, negatif şeyler bir anda böyle azalıyor, kayboluyor diyebiliriz. Az önce bahsettiğim raport da yine buna bir örnek. Karşındaki insanla bir bağ kurup, hatta bunun şeyi de var. Ben şu an seninle otururken senin yaptığın hareketleri de mesela şu an senin elin böyle, ben de bunu böyle yapıp ayağımı da ayak üstüne attığım zaman bu sende bu insana güvenebilirim algısını yaratabilir. Ama tekrar söylüyorum, bu herkeste işe yaramaz. Bazılarında hatta çok itici gelebilir. Kazanmaya çalıştığın güveni tamamıyla kaybedebilirsin.
Çok teşekkür ederim İbrahim Bey.
Rica ederim.
NLP hakkında gerçekten merak ettiklerimi cevapladınız. O zaman bir sonraki programda görüşmek üzere. Videoyu beğenip kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.